Korkma diye başlıyor İstiklal Marşı'nın. Zafer yakın, meşaleleri yakın. Atatürk'ün emaneti yıkılmasın sakın. Zafer yakın, meşaleleri yakın. Kireç çukurlarında kör olduk. Yemen'de yandık, Mısır'da vurulduk. Arap çölünde ihanete uğradık. Yılmadık, zafer yakın, meşaleleri yakın. Boş yere dememişler, gök girsin, kızıl çıksın. Kalk ayağa, ağlama, sil, dinsin gözyaşın. Ümidin kaybolursa işte o zaman yıkılırsın. Zafer yakın, meşaleleri yakın. Çanakkale'de öldük, bitmedik. Sarıkamış'ta donduk, dönmedik. Dumlupınar'da denize koştuk, durmadık. Zafer yakın, meşaleleri yakın. Zindanda olsan da eğilme sakın. Çok kırıldık, çok üzüldük, vazgeçme sakın. Hala duruyor damarlarındaki asil kanın. Zafer yakın, meşaleleri yakın. Zafer yakın, meşaleleri yakın.